Aşı kaynaklı ölümler çok fazla artacak. 2025 yılında aşı kaynaklı ölümler çok fazla artacak. Covid aşısı olanlar, Covid aşısı olanlar, birinci önceliğiniz, birinci önceliğiniz. Bakın az önce bahsettim. Kaz Dağları'ndaki ormanların niye yandığını şimdi size basit bir dille anlatayım. Türkiye ve dünyadaki ormanların eş zamanlı olarak niçin yandığını size bahsedeyim. Birincisi, Türkiye'de yanan ormanların %99'u çam ağaçlarından oluşuyor. Çam ağaçları. Türkiye'de ve dünyada yanan bu çam ormanları, çam ağaçlarının içerisinde üzerinde bulunan çam iğneleri var. Çam iğnelerinin içerisinde süramin asiti var. Süramin asiti. Ne demek süramin asiti? Süramin asiti şu. Sizin vücudunuza aşıyla yüklenen spike proteinlerini parçaladığı için o çam ormanları yanıyor. Çam ormanları dünyada bunun yanmasının sebebi insanların aşı kaynaklı hasarların tedavisinin ve çözümünün çam iğnesinde olduğunu kimse bilmesin diye. Şimdi o Covid aşısını alıp ehli keyif gezenler, gülerek bakarak gezenler yarın ikinci kapanmalarda zokayı yutacaklar. Yarın ikinci kapanmalarda ayvayı yiyecekler. Niye yiyecekler biliyor musunuz? Bize kulak vermedikleri için, bizi dinlemedikleri için. Şimdi şu oyunlar geliyor. Bakın bu oyunlar geliyor. Karbon ayak izi oyunları geliyor. Karbon ayak izi dayatmaları geliyor. Karbon ayak izinin üzerindeki ayak insan ayağıdır. Ayağın üzerindeki renk yeşil renkte yeşil alanları, ormanları, meraları, yaylaları, gıdaları ve sizin önünüze gelen doğal alanların, doğal gıdaların yok edilmesi demek. İşte çam ormanlarının yakılma sebeplerinden bir tanesi ormansız bir dünya var etmek. Ormansız bir dünyada çam iğnelerinin içerisinde bulunan süramin asitlerin aşı yan etkilerini, spike proteinini parçaladığını sizlere asla söylemeyecekler, bildirmeyecekler. Başka niçin yanıyor? 5G ve 6G sistemleri, yapay zekaya endeksli olan akıllı binalar, akıllı şehirler, akıllı sensörler, akıllı sayaçlar, işte o ormanların 5G ve 6G'ye engel teşkil ettiğini söyledikleri için ormanlar yanıyor. Peki başka niçin yanıyor ormanlar? Olası 3. Dünya Savaşı'nda ormanlar bir sığınak alanıdır. Ormanlar bir kurtuluş alanıdır. İşte bunun için küresel örgütler ormansız, topraksız, hayvansız, gıdasız, doğal kaynaksız Bir yaşam var etmek için 2025'ten sonra daha hızlı hareket edecekler. İşte aşı olanlara o yüzden sesleniyorum. Aşı olanlar yan etkilerini azaltmak istiyorlarsa kalp krizi geçirenler, kalp çarpıntısı yaşayanlar, kanser vakasıyla baş başa kalanlar, pıhtı geçirenler, yan etkileriyle kollarında egzama geçirenler, burayı iyi dinleyin. Ey aşı olanlar, büyüklerim, küçüklerim, birincisi hacamat yaptıracaksınız. Pıhtılaşmanın önüne geçmek için bunu yapmak zorundasınız. Yapmadığınız takdirde vücudunuzda pıhtılaşmaya açık bir düşman var etmiş olursunuz. İki, çam iğnesi çayı kullanacaksınız. İşte çam ormanları bunun için yanıyor. Çam iğnesi çayı, çam iğnesi çayı kullanın. İçindeki suramin asitiyle spike proteinini vücudunuzda parçalattırır. Üçüncüsü, ısırgan otu kullanacaksınız. Isırganın suyunu, yemeğini kullanacaksınız. Bunu yaptığınız takdirde aşı yan etkilerini zayıflatmış olursunuz. Ama bunları dinlemez de ekranda Mehmet Ceyhan'ı dinlerseniz, Esin Davutoğlu'nu dinlerseniz, çakma profesörleri, Dünya Sağlık Terör Örgütü'nün maşalarını dinlerseniz işte öyle 3 değil 4 de olursun, 5 de olursun, 6 da olursun, koşa koşa aşıya koşarsın, gidersin kat kat maske takarsın. Ondan sonra vay efendim doktor bey nefes alamıyorum. Vay efendim doktor bey yürüyemiyorum. Ne oldu senin o zıpkın delikanlığına? Mafyalığın ne oldu? Kabadayılığın ne oldu? Erkekliğin ne oldu? Dünya Sağlık Terör Örgütü geldi sana maske taktırdı. Dünya Sağlık Örgütü geldi sana 4 doz aşı yaptı. Hani sen yerli ve milliydin? Hani sen Türk milletinin bir ferdiydin? Çanakkale'de vermediği toprağı çanak antenle dinlediği yalanlara niye teslim ettin? Bu muydu senin tarihin? Bu muydu senin iraden? Bu muydu senin fıtratın? Bak burayı iyi dinleyin. Ey insan kardeşim, ey büyüklerim, ey küçüklerim. Ben Yörük yaylalarında yetiştim. Ben anamı, babamı, bacımı, ebemi bu aşılardan kurtardım. Şimdi iklim oyunlarından kurtarıyorum. Türkiye Birleşmiş Milletler'in Dünya Sağlık Terör Örgütü'nün denek merkezi haline getirildi. İşte Türkiye'den o yüzden başladılar. O yüzden bizim ülkemize göz dikiyorlar.
O yüzden bizim topraklarımıza, gıdamıza, enerjimizi, suyumuzu, bitkimizi, hayvanlarımızı, ineklerimizi, keçilerimizi, tavuklarımızı, her şeyimizi kısıtlama getirmek istiyorlar. Niye kısıtlama getirmek istiyorlar? Söyleyeyim. Bakın benim elimde belge var. Paris İklim Anlaşması bu. Paris İklim Anlaşması ne diyor biliyor musun? Burayı iyi dinle. Ey insanlar! Ekmek bulamayacaksınız, ekmek. Gıda bulamayacaksınız. Bu ehli keyif haliniz size bunları yaşatacak. Çünkü Allah akıl vermiş. Bunu düşün, sorgula, kullan diye vermiş. Yoksa git kullanma, onu çöpe at demiş. Bak, Paris İklim Anlaşması. Paris İklim Anlaşması elimde. Ben bu bilgilere vakıf olmasam kendime güvenip buraya çıkmam. Ben kendime güvenmesem bunları bangır bangır 50. ilde anlatmam. Balıkesir benim 50. ilim, 50. ilim. Daha da gideceğim. Her yere gideceğim. Burada diyor ki bu anlaşmada diyor ki bir, hayvancılık yasaklanacak. Hayvancılık yasaklanacak. İki, buğday üretmek yasaklanacak. Üç, çeltik üretmek yasaklanacak. Dört, su yasakları gelecek. Beş, elektrik yasakları gelecek. Altı, arabasının kontağını çevirenler. Fosil yakıt yakıyorsun, havayı ısıtıyorsun diye arabaya binme diyecek. Küresel ısınmayı arttırıyorsun diyerek çay içme diyecek. Küresel ısınmayı arttırıyorsun diyerek oturma diyecek. Küresel ısınmayı arttırıyorsun diye gezme diyecek. Dolaşma diyecek. İnme binme diyecek. Otobüse, minibüse, tramvaya binme, tabanvayla git diyecek. Tabanvayla git diyecek sana. Sonra ne olacak? Elektrikli arabalara insanları yönlendirecekler. Bu elektrikli araba olayı tam bir fiyasko. İnsanların mülklerini elinden almak için parasını, pulunu o arabaya yatırsın diye elden çıkarmak için kurulan bir mülksüzleştirme tuzağı. Elektrikli araba mülksüzleştirme tuzağı. Çünkü elektrikli araba alanlar bir daha petrol türevi arabalara geçemeyecekler. Yasaklanacak. Peki geçemediği zaman ne olacak? Elektrikli arabaya bindiği zaman en fazla 10 sene batarya ömrü olacak. Ve onlar patlamaya hazır bir bomba halinde yürüyen bir bomba olacak. İşte o akıllı evler, akıllı arabalar, akıllı şehirler dedikleri aptal toplumların hapishanesidir. Akıllı şehirler aptal toplumların hapishanesidir. Akıllı şehirler Yapay ve sahte dünyanın bir başlangıç ayağıdır. Yani akıllı şehir ne demek biliyor musunuz? Hiç araştırdınız mı? Hiç baktınız mı? Ey yoldan geçenler! Olayın sadece yemeden, içmeden, yatmadan, gezmeden, boş boş, boş boş zaman geçirmekten ibaret olduğunu mu düşünüyorsun? Akıllı şehir ne demek biliyor musun? Akıllı şehir şu: en fazla 5 kilometre alanın içerisinde yaşayabileceğin bir alan demek. Akıllı şehir ne demek biliyor musun? İstediğin zaman elektriği,